Nebula nedir? Uzayın derinliklerine hoş geldiniz. Bugün, gökyüzünün en büyüleyici fenomenlerinden biri olan nebula yani bulutsu dünyasına doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Peki nedir bu nebula? Nebulalar, evrendeki en gizemli ve etkileyici oluşumlardan biridir. Yunanca'da bulut anlamına gelen nebula, aslında uzayda bulunan dev gaz ve toz bulutlarıdır. Bu bulutlar o kadar büyük ve yoğun olabilir ki, içlerinde yıldızlar bile doğar. Bazı nebulalar ölü yıldızların kalıntılarından oluşurken, bazıları ise yeni yıldızların doğumuna sahne olur. Yani bir nevi kozmik doğumhaneler diyebiliriz. Peki türleri nedir? Nebulalar farklı türlerde olabilir. Emisyon bulutsuları, kendi ışıklarını yayarlar. Bu tür nebulalar, genç yıldızların yaydığı enerjiyle parıldar. Yansıma bulutsuları, ışık yaymazlar ama yakınlardaki yıldızların ışığını yansıtırlar. Karanlık bulutsular, ışığı ne yayarlar ne de yansıtırlar. Bu yüzden onları ancak önlerinden geçen yıldız ışığını engellediklerinde görebiliriz. Gezegenimsi bulutsular, ömrünü tamamlayan yıldızların dış katmanlarını uzaya püskürtmesiyle oluşur. Süpernova kalıntıları, patlayan büyük yıldızların ardından oluşan gaz ve toz bulutlarıdır. Bilinen bazı nebulalar hangileridir? İşte gökyüzünün en tanınmış nebulalarından bazıları: Orion bulutsusu, M42, yeryüzünden çıplak gözle bile görülebilen en parlak bulutsulardan biridir. Yeni yıldızlar burada doğmaktadır. Yengeç bulutsusu, 1054 yılında süpernova patlamasıyla oluşmuştur. Gökyüzündeki en dikkat çekici süpernova kalıntılarındandır. Atbaşı bulutsusu, şekli sayesinde oldukça popülerdir ve pek çok uzay fotoğrafında yer alır. Helis bulutsusu, yaklaşık 700 ışık yılı uzaklıkta bulunan Helis Nebulası, dünyaya en yakın gezegenimsi bulutsudur. Nebulalar, evrenin evrimini anlamamız açısından oldukça önemlidir. Yıldızların doğumu, yaşamı ve ölümü bu bulutsular sayesinde gerçekleşir. Yani her şeyin başlangıcı ve sonu bir şekilde nebula ile bağlantılıdır. Kim bilir, belki bizim güneş sistemimizde bir zamanlar bir nebulanın içinde doğdu. Evrenin gizemlerini keşfetmeye devam etmek istiyorsan, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, yıldızlar kadar parlak kal.